Ne içeceksin Ali?
White mocha.
White mocha. Ananın evinde de white mocha içiyordun değil mi sen?
Hazırla.
Uyumaya çalışıyorum ama sen beni uyandırdın.
Uyuma.
Nasıl uyuma? Ne yapacağım bütün gün ben?
Bir şey olmaz.
Çok soğuk ya.
Ya evet, adamlar uyarıyor kaç günlerdir, incecik çıkıyorsun böyle dışarı, hasta olacaksın. Şal al kendine, şal. Pelin, heyecanlı mısın gece için?
Hayır canım, ne heyecanı? Alışırız.
Ne oldu Pelin?
Kardeşim sen ne iş yapıyorsun?
Televizyoncuyum.
Nasıl televizyoncu?
Telefonken bayimiz var.
Hadi ya.
Tabii canım, tamirat, tadilat her şey yapıyoruz Allah'ın salağı. Ya kızlar koşmayın peşimden. Ya tamam. Sen ne gülüyorsun lan?
Yavrum! Şşt, kız! Kesin düz mü otomatik mi? <laughs>
Kadınlar trafikte bunu her gün yaşıyor.
Abi yeni sevgilim yabancı, ne dediğini anlamıyorum ya.
İyi bir mücadele olmuş. Önemli olan kendisinin gol atması değil, takımın galip gelmesi.
Lan oğlum boş boş konuşma ya.
Ne diyorsun lan sen? Allah! Allah! Doğa sana değil kardeşim, yemin ediyorum sana değil de ona olur. Hadi beyler kalkalım, herkes çıkarken bir şey alsın ha.
Abi kız bana dedik sen istiyor duş.
Ee?
Zaten Rusya'da bu işi yapıyormuş. on iki takside duşakabini yaptırdık, Allah razı olsun ya.
Çok seviyorum Anıl. O da beni seviyor. Biz çok mutluyuz.
Ne güzel.
Ben niye içiyorum lan? Ben niye içiyorum salak? Anıl Üsküdar'a atsana bizi be.
Tabii tabii atlayın hadi. Oley! Hadi siktirin gidin lan. Manyak mıdır nedir ya bunlar?
Bırak var lan.
Lan neye beş yürü gidin lan işinize.
Niye böyle yapıyorsun lan? Ya sikeceğim ama yalama yok dedin ya.
Abilerde radar var ya. yetmişi geçme, çevirirler bizi.